Aynen bizim draft bayağı iyi de rakip de kötü değil. Rakip de güzel. E-spor takımı yüzde yüz eminim. Son kararım. Leloşu. Saviex. Aynen. Bu Leloşu herhalde şey Beşiktaş'ta oynuyordu. E-sporcu bunlar ya.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Benim şarjdan çıkartmam lazım telefonu.
Victory's on me!
Ama ne yapacağız bilmiyorum. Şarjım da yok.
I won't accept anything short of absolute victory!
Oo çok M S giriyor. Mecbur açacağım bunu.
My unit's always complaining about being left behind. Maybe I should go easy on the promises. Dodge this! Request backup! First blood! Ally has been slain.
Buraya geliyor.
My greatest accomplishment?
Vazgeçtim.
Making Papa proud, of course! The enemy has slain the turtle.
The bold fear nothing. I make them all look up to me one day.
Base atmayabilirdim ya. Yenilemem dönmüş de neyse. Gank yerim diye attım.
Get back and fight!
Güzel. Farm için ulti attım bu arada. Halit dövecek bizi bir tık yani, yapacağım, yapabileceğim bir şey yok da. Teamfight'ta etkili olmaya çalışacağım. Buradalar mı?
Launch attack! Has been slain. Hey, a supply
Telefon kasmaya başladı ya. Çıkartacağım şunu. Aşırı kasıyor şu an. Çok kasıyor kanka. Gelmek isterim ama telefon aşırı kasıyor şu an ya. Aşırı kasıyor. Bu ne ya? Üf. Yani toplansak alırdık o fight'ı da. Hem ben gelmedim hem bizimkiler gelmedi niyeyse. Tamam, güzel.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
Öl artık. Allah'ım ölmüyor ya.
Ally has been slain.
Canlara bak. Saf attı.
Get back and fight.
Of. Halit dört kill almış kanka.
An ally.
Halit dört kill almış. Bana çok sıkıntı ya. Gerçekten bana çok sıkıntı.
Has been slain. Double kill.
Güzel. Tamam, ben burayı pushlayacağım direkt. Bir de açtık. Şu an şu an gayet worth. Burayı da açacağım. Burada açılır. Güzel güzel. Çevirdik maçı.
Team destroyed a turret. Initiate retreat.
Tamam ben gideceğim üstü. Altı tut kanka o zaman. Oo, hepsi alttaymış. R'ye kestiler.
Has been destroyed.
Tam tapı açacağım. Link burada büyük ihtimalle. Devam etmeyeceğim. Şu an Freya'yı beklememiz lazım. Lord var. Freya tapı pushlasın ya.
Kes onu. Güzel. Tapı pushla tapı. Öldü. Güzel. Yapma yapma yapma. Ben ölmeyeyim. Link ulti yok, girelim. Can çalacağım kanka. Çaldırma. İyisin. Tamam. Ben aldım beyler. <laughs> Rahatta kalın. <laughs> Gelin bota, gelin bota benle. Ölmeyin orada bak, ben yokum. Tamam, iyisiniz. İyisiniz. Lord taptan çıkacak, burayı pushlayalım. Tamam, Harit de öldü. Çok güzel oldu. Link bana gelecek ama gelmeniz lazım kanka. Link bana gelecek direkt.
Tamam açıldı burası.
Your team destroyed a turret.
Telefon kasıyor. Şu maç bitsin hadi.
Running away?
Lord'u satmayalım. Lord'la oynayalım. Tamam Link öldü. Bu da öldü beyler. Ya! Vallahi telefonu öyle bir kastı ki yemin ederim. Keseceğim adam beni kesti ya. Neyse. Aleykümselam. İşte bu. <laughs>
I has been slain.
Hadi Kisame. Çık oradan. Hadi yaparsın. Hadi be. Çıkamazdı beyler. Aleykümselam. Çıkamazdı. Heyecanlansın diye yaptım da.
All units, Kimmy's back in the fight.
Uf, benim ekran yanıyor. Benim ekran harbi yanıyor. Ekranı siliyorum.
Accomplishment? Making Papa proud, of course.
Halit vurmaya başladı bana. İki tane vurdu daha demin. Ona dikkat etmem lazım. Burada mısınız? Bence buradalar. Bence buradalar kanka. Bizimki tapu pushluyor. Bizim şurayı pushlayıp bir Lord'a doğru yönelmemiz lazım. Ölmeden. Oo sat. Ha sap bastı, güzel. Satıyordu bu arada ha.
Our turret is under attack.
Güzel.
Gather up the Lord!
Ölme orada, ölme orada kanka. Tuttum. Tamam Lord'a gidelim. Lord'a dönelim. Gelirse keseriz. Gelin gelin. Gelirlerse keseriz. Novaria var bir tek. Bir tek o sıkıntı şu an. Novaria da base'te şu an. Tamam biz de biz de biz de biz de biz de. Korkma korkma korkma.
Tamam, Ling'in Blue'yu alalım. Lord pushlayacağım. Gel kanka, gel kanka. Tamam, güzel. Çok damage yedim.
Your team destroyed a turret.
Top açıldı da işte mid açıldı. Yer açıldı, göremedim. <laughs> Toplanın oynayalım ya. Büyük minyon geliyor. Güzel. Böyle güzel bir ulti atarsam. Şunun gibi. Ultisini aldım Ling'in. Nice. Bu kadar. Bu kadar hocam. Ama kafamızı yedik bir tane. Tamam, bende kaldı bu da. Şöyle şuradasınız. Ölmeyin kanka, ölmeyin, ölmeyin. Lord var. Güzel. Güzel. İyisiniz. Hadi. Lord gir. Lord, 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 Lord.
Oğlum bizim Matilda niye orada öldün kanka ya? Oğlum <laughs> neden kanka ya? Neden ya? Gözünü seveyim. Çıksana Freya'ya, niye Lord tanklıyorsun? Of of yine bitmeyecek kanka ya.
My units always come. Get back and fight. Your team destroyed a turret.
Oyna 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 oyna. Çok minyon geliyor, oyna. Telefon kasıyor, telefon kasıyor, telefon kasıyor. Tamam kestim, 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 kestim. Vuramıyorum, vuramıyorum beyler, vuramıyorum. Kule, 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 kule bitti. Bu kadar. İşte bu. <laughs> Beyler.
Victory!
Sharingan boğası, Kadıköy boğası <laughs> taklidi yapardım da. Yapmayayım şimdi. İyi maçtı ya. Rakibin de eline sağlık. Ama hard carry'ledim ya bu maçı. <laughs> Bunlara nasıl bu, zor, bu kadar zorlandın? Zorlandınız. Sen bunları yenebiliyor musun Hüseyin? Neyse arkadaşlar. M T C. Şundan ben de almak istiyorum ya. Şu M T C tagı var ya. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben yavaştan bir yayını kapatayım da. Görüyorsunuz yani çok donma kasma oluyor. Oyun, oyun, oyunumu falan çok etkiliyor. O yüzden kapatayım. Akşama doğru tekrardan açarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.